Evet, Likya günlüklerinden herkese merhaba. Bugün nerede kalmıştık? Fethiye parkurlarını bitirdik. Karadere'ye geldik ve yürüyüşü burada tamamladık. Şimdi tabii Karadere'ye geldikten sonra bir geçiş var aslında. Yerleşim geçişi var. Bu bölümde onu anlatacağım. Geçiş derken hani böyle yolu tariflemem gereken bir durum aslında söz konusu değil. Burada belli yerlere kerteriz alarak, yani Google Map'ten veya Yandex Map'ten bakarak da zaten parkuru yürüyebilirsiniz veya dolmuşla da bu kısmı kat edebilirsiniz. Ama tabii burada amaç yürüyüş olduğu için bu kısmı da yürüyeceksiniz diye ben göz önünde bulundurarak size bu anlatımı yapacağım. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum ama tabii belli olmuyor. Dediğim gibi bu parkur neresi? Karadere, Letoon, Xanthos rotası. Yani bir bakıma Karadere, Kumluova ve Kınık rotası. Şimdi nasıl yapalım? Ekranı açayım ben. Bu parkur yaklaşık olarak aslında hemen Wikiloc'tan size göstereyim. Ekran paylaşımı. Evet. Özlen yani Karadere, Letoon ve Xanthos rotası. Bu rota yaklaşık 15 kilometre uzunluğunda bir rota ve tamamı yoldan yürünüyor, yerleşimlerden yürünüyor. Hiçbir patika yok, sıfır patika, hiçbir şey bulamazsınız. Yani o kolay seviye bir rota olarak göz önünde bulundurabiliriz. Haritadan da göreceğiniz üzere şöyle yukarıdan bakalım. Neredeyse tamamı yerleşimlerden yürünüyor. Bir tek yolun başlangıcında böyle bir yerden yürüyorsun ama bu kısımlarda zaten toprak yol, yani araçların geçtiği bir yol. O yüzden böyle bakarak da aldanmayın. Burası bir patika demeyin. Hayır, burası bir araç yolu. Buradan da yürüyeceksiniz ve geniş bir toprak yoldan, böyle kumlu toprak bir yoldan yürüyüşünüze devam edeceksiniz. Burası Patara değil. Burası Karadere. Yürüyüşe başlayacağınız yer. Dediğim gibi birçok kişi Fethiye Patara'da bitirdikler ama Fethiye'den Patara'ya yürüdükler ama yürüdükleri aslında burasıdır. Daha önceki bölümde de söyledim. Burası Karadere veya Özlem. Yürüyüşünüze burada başladınız. Neresi? Dediğim gibi burada bir yerleşim yok. İşte sadece yerel bir iki yerleşim var. Çadırınızı bu civarda kurabilirsiniz. Tekrar ediyorum, bu kısımda sineklere dikkat. Çadırınızı çok çadır konaklama yapacağınız için hani girip çıktığınızda hemen anında kapatın. Çünkü buranın sineği biraz boldur. Çünkü dere yeri olduğu için buralarda çok sıkça gelir. Özellikle sinekler akşamüstü, akşam güneşinde çok sıkça biterler. Daha sonra belli bir saatten sonra azalıyorlar. Çadırınızı ne dedim? Orta yerleri kurmamaya gayret edin. Bu da önemli. Çünkü buralara çok sayıda yerel araç geliyor, kumsala giriyor. Buranın kumu biraz serttir. Kumsal gibi düşünmeyin. Araçlar buradan hareket edebiliyor. Gördüğünüz gibi bakın sert bir, yani neredeyse topraklaşmış bir kumsal yapısı var. Aman dikkat edin, böyle ortalara, orta yerlere çadırınızı kurmayın. Evet. 15 kilometrelik bir rota. Bunu da bir haritadan bir daha size göstereyim. Likya yolu haritasından göstereyim. Neredeydi? Daha önce Özlen'i çizmiştik. Bu bölümde yeşil yaptım. Nerede bitireceğiz yürüyüşü? Özür, şöyle yapıyorum. Evet, tekrardan bir daha geldim. Yapacağım. Evet, gitti. Evet, nerede bitiriyoruz yürüyüşü? Kınık'ta bitiriyoruz. Şimdi yani Xanthos'ta bitiriyoruz. Harita olarak baktığınızda, pardon, evet, harita olarak baktığınızda Karadere'den başlıyorsunuz. Letoon ve Xanthos'a geliyorsunuz ve 15 kilometrelik bir yürüyüş yapıyorsunuz. Bu kısım her ne kadar işte yerleşim de olsa 15 kilometre olduğu için yol üzerinde işte konaklama, özür dilerim, market, bakkal, işte restoran, eczane, ATM derken sizin zamanınızı alacak bir rota. Yani yarım günden fazlanızı alacaktır. Antik kentlerde olduğu için bu kısım nereden baksanız, yani siz ben bu kısmı hızlı yürürüm deseniz işte Letoon'u gezeceksiniz, Xanthos'u göreceksiniz, markette duracaksınız, işte A101 var, BİM var, işte ne bileyim eczane var, ATM var, restoran var, lokanta var, belki bir şeyler yiyeceksiniz, manav var. O yüzden bu kısımlarda yarım günden fazla bu rotada eğer yürüyecekseniz yarım günden fazla zaman geçireceğinizi bilin. Hani ben buradan Xanthos'tan yürümeye devam ederim, Üzümlü'ye ulaşırım gibi düşünmeyin. Dediğim gibi yarım günden fazla zamanınızı alacaktır. Yani Xanthos'tan çıkmanız eğer yürürseniz saat 3'ü bulabilir. 3 civarını bulabilecektir. Eğer sabah saat 9'da çıkarsanız işte atıyorum işte 10.30-11 gibi Letoon'a gelirsiniz. İşte Letoon'da yarım saat geçseniz, 45 dakika geçseniz işte 12'ye doğru Letoon'dan çıkarsınız. Xanthos'a kadar yaklaşık 1-1,5 saatlik zamanınız var. O arada bir şeyler yeseniz, alışveriş yapsanız. Çünkü bu kısım önemli. Neden? Yol üzerinde başka bu kadar geniş sayıda marketi bulabileceğiniz Kaş'a kadar yer bulunmuyor. Bir tek neresi var? Gelemiş var, Patara var. Eğer Patara tarafına sapacaksanız buradan da bir şeyler alabilirsiniz. Ama en geniş market ağı burada bulunuyor. Her ne kadar yürünmesi çok fazla tavsiye edilmese de. Evet, şimdi tabii ben bu videoları yürüyeceğinize göre çektiğim için konuşuyorum. Evet, tekrardan haritaya döneceğim şimdi. Bir saniyenizi alacağım. Yeniden Wikiloc'a dönüyorum. Evet, Wikiloc'tayım. Şimdi sanıyorum Wikiloc ekranını görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Evet.
Evet, Wikiloc ekranındayım. Tekrar kontrol edeyim. Doğrudur. Evet. Şimdi Özlen'den yürüyüşe başladık. Bu kısma minibüsler geliyor, uğruyor ama tabii burada yerleşim az olduğu için çok sıkça gelmiyor. Şöyle bir minibüs gelir, bakar ve devam eder. Burada pek durmaz. O yüzden sizin özellikle buradaki yerellerden birine sorarak, şurada bakın baraka görüyorsunuz, ev görüyorsunuz. Durağın neresi olduğu konusunda bir bilgi alabilirsiniz. Biraz ileride aslında durak ama siz gene de sorun. Orada hayatı birebir yürürken birebir yaşadığınız için bu dediklerim bazen aklınıza gelmeyebiliyor. O yüzden burada bir yerele sorun. Yürümeye tekrar devam ettikten sonra ileride durağı zaten göreceksiniz ama dediğim gibi yerel size durağın nerede olduğunu gösterecektir. Yaklaşık bir 300-400 metre yürüdükten sonra şuradaki görmüş olduğunuz durağa ulaşıyorsunuz. Evet, sahil boyunca yürümeye devam ediliyor bu şekilde. Bakın biz de burada aslında şaşırmışız. Şurada yol ayrımı var. Böyle gidiliyor. Aslında burada her yerden yürüyüş yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Yerleşim içerisinden gidiyorsunuz sonuçta. Evet, bu şekilde yürüyüş devam ediyor. Evet, bu kısımda işte okaliptüs ağaçları var. İşte ne bileyim kumulda yetişen bir bitki örtüsü var. Hani çok fazla ilgi çekici bir şey aklınıza bulundurabilecek bir şey söyleyemem bu kısımlarda. Ama yanınızdan araba, araçlar geçebilir. Toprak yol aşırı yağmurda hafif çamura dönebilir. Ama yürünmeyecek bir rota değil, dümdüz bir rotadır. Zaten buradan da görüyorsunuz. Bakın yükseltilir aşağıdan. Böyle dümdüz devam ediyorsunuz. Evet. Bu rota, yani bu kısım sahile paralel giden bu bölüm. Şöyle söyleyeyim. Sahile de yükselteyim şöyle. Evet. Sahile paralel gittiğiniz bu bölümde yürüyüşe başladıktan yaklaşık 6-7 kilometre sonra asfalt yola ulaşacaksınız. Asfalt yola ulaştığınızda yol ikiye ayrılacak. Tam bir T'dir bu. Sağa saptığınızda deniz tarafına doğru gideceksiniz. Sola saptığınızda yerleşimlere, yani Kumluova'ya doğru döneceksiniz. Aşağı doğru gitmenizin bir anlamı yok. Çünkü aşağıda herhangi bir şey yok. Sahilde yol bitecek tamamen. Burada her ne kadar bir yol gibi bir şey gözükse de gördüğünüz üzere burada herhangi bir şekilde yol yok. Yol burada bitiyor ve geri dönmek zorunda kalırsınız. Buradan sahile gitmenizin çok fazla da bir anlamı yok. Bazı yürüyüşçüler ve bazı işletmeler bunu söylüyor özellikle. İşte sahile gelin, sahilden karşıya geçin, buradan da sahil boyunca Patara'ya gidin, o kadar yolu yürümeyin diyor. Şimdi ben buna aslında biraz da karşı çıkıyorum. Neden? Bunun iki sebebi var. Birincisi, burası geniş bir delta, alüvyon bölüm ve geniş bir yer. Burada karşıdan karşıya geçerseniz boy geçen bir dere ağzı var burada. Komple yüzmek durumunda kalırsın ve bu bir dere geçişi. Belli tehlikeleri de içeriyor. Eşen çayı biraz Debili bir dere, debili bir çay, dere. O yüzden geçerken her şeyiniz ıslanabilir. Dere akışına kapılabilirsiniz. Belli bir riski var. O yüzden karşıya geçmenizi dere ağzından tavsiye etmiyorum. Her şeyiniz ıslanabilir. Belli bir hayati tehlike de oluşabilir. O yüzden buralar hani bataklık gibi de çok fazla da tavsiye etmiyorum açıkçası. Karşıya geçtikten sonra da kumsalda yürümek hiç kolay değil. Çok yorulacaksınız. Çünkü Patara kumsalı Türkiye'nin en uzun kumsalı. O yüzden gördüğünüz üzere buradan özellikle bu kısımlarda beton gibi kumsal değil, bildiğiniz kum ayağınız neredeyse içine gömülüyor. Kilometrelerce Patara'ya kadar yürümek sizi perişan edecektir. Bakın hiçbir şekilde herhangi bir alternatifiniz de yok. Böyle işte iç kısımlardan biraz zorlanarak yürümeye devam edeceksiniz. Evet, dediğim gibi aşağı sahilden dereyi geçerek devam edelim gibi düşünmeyin. Köprü yok, herhangi bir şey yok. O yüzden nereye geldik? Tekrar bu T ayrımına gelip sola yukarıya saptık. Denize doğru değil, sola yukarıya saptık ve Kumluova'ya doğru, yani Letoon'a doğru yürüyüşümüze başladık. Bu kısımlarda artık herhangi bir saniye işaret göremeyeceksiniz. Aslında işaret görmeyi de beklemeyin. Aslında tam yerleşime geldiğiniz noktada şu kısımda bir işaret vardı ama dediğim gibi artık Likya Yolu tabelalarına ilgili ben yorum yapmıyorum. Burada tabela vardır, şurada vardır diyemiyorum. Bugün dediğim şey yarın olmayabiliyor. Hatıra alanlar oluyor, işte hurdacısı oluyor, birileri oluyor, sinirleniyor, kırıyor, ateş eden oluyor. O yüzden dediğim gibi yerleşime geldiğinizde buradan bakın ağaçların arasından çıkacaksınız. Burada biraz da çam ağaçları da var, göreceksiniz zaten ve seraların arasından yürüyüşe başlayacaksınız. Seraları görebiliyorsunuz. Burada eğer açsanız yerleşimlerden, seralardan işte domates, biber isteyebilirsiniz. Veriyorlar, yardımcı oluyorlar. Hiç merak etmeyin. Kendiniz girmeye çabalamayın. Çünkü burada bir iki tane alacağınız veya bir kilo domatesden hiç kimse fakirleşmiyor. O yüzden talep edin. Burada her zaman bir hareket var. Son dönemlerde çok sıkça da işte Suriyeli, Afgan çalışmaya da başladı. Bunu neden söylüyorum? Hani iletişim kurmanız da biraz zor olabilir. O yüzden bir yereli bulmanızda, görmenizde fayda var. Evet, seralara girdikten sonra devam ediyorsunuz. Dere yatağını geçtikten sonra sağa sapıyorsunuz. İşte buralarda aslında çok fazla tariflemeyeceğim.
Burada Letoon'un da tabelalarını görmeye başlayacaksınız. Letoon takip ediyorsunuz. Bakın camiye geldiniz. Camiye geldikten sonra sağa döndükten sonra yolu takip edince Letoon antik kentine ulaşıyorsunuz. Evet, Letoon'a geldik. Burada size Letoon'u uzun uzadıya anlatmayacağım. Letoon Likya'nın dini başkenti. Burayı mutlaka görün, gezin. Çünkü Letoon'da bulunan aslında kitabeler Likya alfabesiyle ilgili çok önemli bilgiler verdi dönem içerisinde. Yani o yüzden buranın da bir dini merkez olması, işte ne bileyim ben üç tane tapınağının olması, çünkü birçok yerde üç tapınağı bir yerde göremezsiniz. Leto, işte çocukları Artemis ve Apollon'a ait olan diğer iki tapınak. Bakın burada yaklaştığında göreceksiniz. Evet, Letoon, Artemis ve Apollon'un tapınakları. Üç tane tapınak yan yanadır. Burada kutsal çeşme var. Bunu görebilirsiniz. Leto işte çocuklarına hamile kalıyor. Burada işte çocuklarını doğuruyor. Burada kutsal bir su var. İşte Likyalıları işte Hera'dan korkan Likyalılar işte Leto'yu istemiyor ama Leto da tabii bir tanrıça olduğu için tüm Likyalıları kurbağaya çevirmesi gibi bir buranın bir aslında ne derler bir miti var. O yüzden bunu da okumanızı, bir efsanesi var. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Leto'nun çocuklarını doğurması veya Leto'nun çocuklarıyla ilgili efsane diye aratırsanız Google'dan bulacaksınız. Evet, toplanma merkezi ve buranın da bir tiyatrosu tabii ki var. Sırta dayandığı için bakın çok net görebiliyorsunuz. Bir Helenistik dönem tiyatrosu bu yapısı. Letoon'a girmek için müze kart gerekiyor. Müze kart dediğim gibi Likya'na çıkıyorsanız müze kart bulundurun yanınızda. Girişleri astarı yüzünden pahalıya gelecektir. O yüzden müze kart her zaman bulundurmanıza fayda var. Komple Likya yolunu yürüyecekler için müze kart, yani müzeye ait olan her yere müze kartla girebiliyorsunuz. Bir tek giremediğiniz yer var. Çıralı'da Yanartaş. Bunu unutmayın. Buraya parayla gireceksiniz. Herkesten alıyorlar. En son 2021'in Ekim ayında 12 liraydı diye hatırlıyorum. Aklımda kalmış. Evet, Letoon'u geçtikten sonra burada yaklaşık Letoon'u gezmek 45 dakikanızı alacaktır. Güzel bir yer vardı. Burada dinlenebilirsiniz de. Girişini yapmışlar son dönemlerde. Daha önce şuradaki, bakın biz şuradan giriyorduk. Burada güzel bir dut ağacı vardı. Dönemi ise burada güzel de bir dut yiyebilirsiniz. Devam ediyorum. Girişi burada. Ama buradaki kafeler falan her şey kapalıydı. Yürüyüşe devam edin Letoon'da. Letoon'u gezmek yaklaşık 45 dakikanızı alacaktır. 45 dakika, bir saatinizi işte fotoğrafta çekecekseniz 45 dakika, bir saat diyorum maksimum. Buradan devam ediyoruz Letoon'dan.
Letoon'dan devam ettikten sonra zaten ana caddesine ulaşacaksınız. Ana caddeye ulaştığınızı anlayacaksınız zaten. Yani burada birebir yol tarif etmeyeceğim size. İşte ağaç vardır, ev vardır, cami vardır diye. Çünkü burada her yer yerleşim. Nereye desem işte illa sonuçta Kumluova merkeze ulaşacak. Köylüye bile sorsanız, orada yerele bile sorsanız diyecektir size. İşte Kumluova merkeze nereden gidelim dediğinizde zaten size tarif edecektir yolu. Evet, işaret de yok çünkü buralarda. Evet, burası ana caddesi Kumluova'nın. Biraz daha genişleteyim. Bakın Kumluova merkeze geldik. Kumluova artık Muğla'nın doğudaki son köyü, son yerleşimi. Kumluova'dan sonra artık Antalya'ya giriyorsunuz. Burada market, A101, işte eczane, restoran her şey var. Her ne kadar şey, işte çeşit var tartışılır ama size yetişecektir, bir yürüyüşçüye yetecek kadar her şey burada bulunuyor. Bankamatik de var burada. Paranızı çekebilirsiniz. Unutursanız Kınık'ta da bankamatik var. Yanlış hatırlamıyorsam Ziraat Bankası vardı, Deniz Bank vardı diye aklımda kalmış. Burada da gene Ziraat Bankası var ve bir iki bankamatik hatırlıyorum. Eczane önemli. Yanınızdaki eşyalarınızı, yani ilk yardım malzemelerinizi, işte kremdir vesaire bu tür şeyleri bulundurmanızda, kontrol etmenizde fayda olacaktır. Veya ağrı kesici tür şeyler. Her zaman benim bulundurduğum yanımda işte Minoset türü parasetamol, işte Voltaren türü bir kas gevşetici, bu tür şeyleri bulunduruyorum. Yani çok anormal böyle yanımda çok işte ne derler her şeyin olduğu bir ilk yardım seti aslında yok. Çünkü Likya yolunda aslında birçok yer birbirine yakın olduğu için acil bir müdahalede zaten yetişebilirim, yetişebileceğimi düşünüyorum. O yüzden hani gene tabii yanımda ekstralar var ama işte çok anormal bir eczane dolabı yanımda taşımıyorum. Tabii turlar olduğunda da yanımda mutlaka işte dekort türü, işte olası bir akrep sokması, işte acil müdahale gerektiren tür şeyler için tabii mutlaka taşıyorum yanımda. Enjektör oluyor, dekort oluyor. Çok şükür bugüne kadar kullanma ihtiyacı duymadık ama olabilir de. Evet, devam ediyorum. Burada Kumluova devam ettim. Gördüğünüz gibi Kumluova'dan devam ediyorum. Burada zaten yolu karıştırmanız mümkün değil. Burada Eşen Çayı var. Eşen Çayı'nı geçmenizi gerektirecek tek köprü zaten Letoon'la Kınık arasında, pardon, Kumluova ile Kınık arasındaki bu köprü. Yani burası da aynı zamanda Antalya-Muğla il sınırı. Gördüğünüz gibi Antalya-Muğla il sınırını takip ederek, yani Eşen Çayı'nı takip ediyorsunuz.
Eşençay'ı takip ediliyor bu şekilde. Bakın yol boyunca. Burada kafanızı karıştıracak herhangi bir şey yok ve köprüye ulaşıyorsunuz. Burada da bir Likya Yolu tabelası var. Göreceksiniz ve Eşençayı Köprüsü'nü geçerek Muğla'ya elveda, Antalya'ya merhaba diyorsunuz ve gördüğünüz gibi buradan içeriye giriyorsunuz. Evet. Girdikten sonra artık Kumluova'dan çıkıp Kınık'a geldiniz. Aslında çok büyük farkları yok iki yerleşimde arasında bir yürüyüşçü olarak. Gene aynı şekilde aynı yerler, marketler, işte yerleşimler, nalburlar. Nalburlar da önemli. Bazen işte bağcıya ihtiyacınız oluyor, ipe ihtiyacınız oluyor. O tür şeyleri de bulundurun aklınıza. Burada nalbur tür şeyler de var. ATM de var. Zaten görüyorsunuz burada. Bankalar var. Kargo şirketleri var. PTT var. Bu tür yerler de burada bulunuyor. Görüyorsunuz zaten. Bir kontrol etmenize fayda olabilir. Evet. Buradan da zaten Xanthos hemen yukarıda. Kalıntıları da görmeye başlayacaksınız. Solda yukarıya bakarsanız görüyor olacaksınız. Evet. Xanthos'a geldik. Xanthos'a da giriş müze kartla. Müze kartınızı gösterdiğinizde zaten bütün şehri burada çok rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Xanthos Likya'nın başkentlerinden bir tanesi. Patara'dan önceki başkent. Eşençay'ın alüvyonları burayı doldurmadan önce burası başkentti. Alüvyonlarından sonra burası liman işlevini kaybediyor ve başkent Patara olarak kalıyor. Çünkü Roma döneminin en önemli kenti aslında Patara. Xanthos ondan çok daha önce başkent ama Patara daha sonra çok daha önemli bir kent haline geliyor. Zaten liman çok önemli. O yüzden hani limanın işlevi olması bir şehirde antik dönemde çok önemli bir aslında bir zenginlik göstergesi de aynı zamanda kentin zenginleşmesini sağlıyor. Dediğim gibi Xanthos'a geldik. Uzun uzadıya burada anlatmayacağım. Burada birçok gördüğünüz gibi kalıntıları görebiliyorsunuz. Ve yürüyüşünüzü yaklaşık benim tahminim saat 2-3 gibi Xanthos'u da gezerek tamamlamış olacaksınız. Saat 3 gibi, 2-3 gibi yani yediniz, içtiniz, ihtiyaçlarınızı tamamladınız, yürüdünüz, kentleri gezdiniz ve bitirdiniz. Ve Xanthos'un kapısında bekliyor olacaksınız diyelim saat 3. Ne yapacağız? Evet, çadırınız varsa yürüyüşe biraz devam edebilirsiniz. Likya yolu buradan devam ediyor. Bakın kent duvarlarını görüyorsunuz burada. Yürüyüşe devam edeceksiniz. Biraz ileriden yol dönecektir. Yol ayrımı var. Çatal sağa doğru dönecek. Bu civarlarda kamp atmanız mümkün. Gördüğünüz gibi yerlerde. Buralarda tek tük düzlükler var. Kamp atabilirsiniz.
Veya buradan Çavdır'a doğru yürüyebilirsiniz. Çavdır'la Çayköy arasında bir yerlerde de kampınızı atabilirsiniz. Çünkü Kınık'ta herhangi bir şekilde hani yürüyüşçüye tavsiye edebileceğim bir otel, pansiyon veya çadır konaklama yapabileceğiniz bir nokta maalesef yok. Görüyorsunuz ne kadar çok yerleşim var. Bu yerleşimin arasında çadırı nereye kurarsınız? Rahat edebilir misiniz? Çünkü Kınık'ta geçmiş yıllarda da işte çadırcıları rahatsız ettiklerini biliyoruz. Çok sayıda burada göç alan bir yer burası. Sezonluk işçiler çok geliyor. O yüzden bu kısımlarda size burada çadır kurabileceğim diğer bir yer, tavsiye edebileceğim herhangi bir yer maalesef yok. Evet, Xanthos'tan sonra da yürüyüşünüze devam ediyorsunuz ve bu civarlarda Xanthos çıkışında bir yerde çadırınızı, kampınızı atabilirsiniz. Eğer pansiyonda kalıyorsanız, çadırınız yok çünkü Fethiye'den Kaş'a kadar aslında pansiyonda yürünebiliyor. Ne yapabilirsiniz? Xanthos'tan çıktınız, buradan Gelemiş'e devam edebilirsiniz. Çok uzak değil. Gelemiş'e yürüyerek değil tabii ki, araçlarla gidebilirsiniz. Gelemiş'te konaklayabilir, tekrardan buraya geri dönebilirsiniz. Veya ulaşım biraz daha zor, ulaşmanızın biraz daha zor olduğu Üzümlü'ye gidebilirsiniz. Üzümlü'de konaklama yapabilirsiniz. Bir de yanlış hatırlamıyor isem, her ne kadar yok dediysem de Kumluova'da bir otel var ama o otele de bir kendi gözlerinize bir bakın. Uygun mu değil mi bir görün. Letoon Otel olması lazım Kumluova'da. Bir de onu görün. O yüzden buraya gidip de tekrar buraya geri dönmek için yapabileceğiniz en mantıklı pansiyon hareketi buradan Gelemiş'e gidip tekrar herhalde geri dönmek olacaktır. Kalkan daha uzak. O yüzden bir şey diyemiyorum. Yürüyüşünüze buradan en yakın konaklama noktası olan Çayköy veya Üzümlü'ye ulaşabilir misiniz? Zor olacaktır. Çok hızlı yürümeniz lazım. Bazı yerleri bypass etmeniz lazım. O yüzden mesela bizim yaptığımız ilk yürüyüşte korkunç bir yağmur vardı burada. Ne Letoon'u gezebilmiştik ne Xanthos'u gezebilmiştik. Ona rağmen işte Üzümlü'ye zar zor ulaşabildik. Akşam vakti ulaşabildik. Arada mola vermediğimiz için Üzümlü'ye ulaşabilmiştik. Siz tabi arada molalar da verebileceğiniz için, düşündüğüm için antik kentler. Çünkü antik kentleri gezin, görün. Sadece yürümek değil amaç, buradaki yerleşimleri de Likya kültürünü, tarihini, geçmişini burada görmek amaç. Yoksa yürüdükten sonra her yeri yürümek mümkün. Buraya kadar gelmeye aslında gerek de yok. O yüzden Likya'yı, buradaki antik kentlerin hepsini görün, özümseyin, çalışın, işte okuyun. En azından buradaki insanların yaşamlarını görmek fırsatınız, imkanınız olacaktır tarihiyle. Evet, dediğim gibi Xanthos çıkışındaki düzlüklerde Çavdır ile Çayköy arasındaki düzlüklerde de kampınızı atabilirsiniz. 15 kilometrelik bu parkuru minibüsle de geçebilirsiniz. Minibüse geçip Kumluova'ya geleceksiniz. Kumluova'dan sonra da yürüyerek Kınık'a devam ederek de aslında zamanda kazanabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Evet. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki rota neresi olacak? Xanthos, Çavdır, Çayköy, Üzümlü parkurunu anlatmaya çalışacağım. Çok da zor değil zaten. Burada sizi zorlayacağım bir yerde olmayacak ama dediğim gibi bol bol anlatmaya çalıştım. Kaydedin, sesi kaydedin, videoyu kaydedin, bir şeyler yaparsınız. Kitap da var zaten, her şey var. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.